1566'da Zigetvar kuşatmasının ortasında Osmanlı tarihinin en görkemli hükümdarı Kanuni Sultan Süleyman artık ömrünün son demlerindeydi. 46 yıl boyunca 3 kıtada hüküm sürmüş, İmparatorluğu zirveye taşımıştı. Ancak Zigetvar'ın surları önünde hastalığı ağırlaştı. Osmanlı ordusu savaşın ortasındayken sultan son nefesini verdi. Peki neden iç organları çıkarıldı? Çünkü ordu hala savaş halindeydi ve Kanuni'nin ölümü duyulursa moral çöker, zafer tehlikeye girerdi. Cesedi sıcak Macar topraklarında hızla bozulacaktı. Bu yüzden iç organları çıkarılıp Zigetvar'da gizlice gömüldü. Bedeni ise mumyalanarak otağa taşındı. Orduya "Sultan yaşıyor, ordunun başında" denildi. Böylece kuşatma zaferle sonuçlandı. Zaferden sonra gerçeği yalnızca Vezir-i Azam Sokollu Mehmed Paşa açıkladı. Kanuni'nin kalbi ve ciğerleri Zigetvar toprağında kaldı. Bedeni ise İstanbul'a, Süleymaniye'nin sonsuz sessizliğine döndü. Bir bakıma o hala fethettiği topraklarda nefes alıyor.